Türkiye'de görülen bitki örtüleri ya da bitki örtüsü diye bir başlık atıyoruz. Bitki örtüsü iklime bağlı olarak oluşur. İlk olarak bunu bileceğiz. Bitki örtüsü iklime bağlı olarak oluşur diyoruz. Yani bitki örtüsünü belirleyen iki temel şart vardır. Bunlardan birincisi sıcaklık, birincisi de yağış koşuludur. Bunlar iklim elemanlarıdır zaten. Sıcaklık ve yağışa bağlı olarak bitki örtüsü oluşur. Yani şunu unutmayacağız. Buna bağlı olarak diyoruz ki bir yerin iklimini, bir yerin iklimini en iyi yansıtan, yansıtan o yerin bitki örtüsüdür. Yani arkadaşlar bir yerin iklimini anlamak için, bir yerin iklimini belirlemek için öncelikle o yerin bitki örtüsüne bakılır. Sıcaklık ve yağış koşullarına bakılır. Bitki örtüsüne baktığımız zaman o yerin iklimini ta- tahmin edebiliriz. İklimine baktığımız zaman o yerin bitki örtüsünü bulabiliriz. Böyle sorularla karşılaşabilirsiniz. Bir yerin iklimini tekrar söylüyorum, en iyi gösteren, en iyi belli eden o yerin bitki örtüsüdür diyoruz. Türkiye'de üç farklı, dört farklı bitki örtüsünden bahsedeceğiz. Orman diyeceğiz öncelikle, sonra maki, sonra bozkır, sonra da çayır. dört tane bitki örtümüz var.